Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bu e, iri boncuklu güzel bir modelle karşınızdayım. Modelimiz çok zarif ve çok şık, çok hoş bir model. Ben böyle boncuklar kullandım ama siz e, dilediğiniz renkte boncukları kullanabilirsiniz. Biraz iri olması yeterli olacaktır. Modelimiz bu şekilde. Modelimiz üç sıradan oluşuyor arkadaşlar. Öncelikle şu trabzanı yapıyoruz. Sonra da üzerinden bir sıra zürafa geçiyoruz ve sonra bu boncukları takmak için bir sıra daha yapıp modelimizi bitiriyoruz. Şimdi yapılışına geçelim. Şöyle ben bu ipleri kesmedim. Onun için onları şu tarafa alalım. Zaten şu sıramızı yaptık. Şöyle bir zürafa geçtik. Şimdi trabzanımızı yapıyoruz. Buradaki zürafama atıyorum. Tekrar üste atıyorum. Trabzanımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bir üste bir dibe atıyorum. Tekrar üste atıyorum. Tekrar dibe. Trabzanımız bu şekilde oluyor. Ben biraz ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle biraz trabzan yaptım. Şimdi ikinci sıramız için yine ipimi iğneme taktım. Şöyle her zürafanın içine tekrardan zürafa yapıyorum. Bir sıra bu şekilde de geçiyoruz.
Bütün zürafaların üzerinden bu şekilde geçiyoruz. Bu sıramızı bu şekilde geçtim. Şimdi ikinci sıramız için, pardon üçüncü sıramız için yine ipimi takıp geliyorum. Şimdi üçüncü ve son sıramız için de ipimi taktım. Ee, bu şekilde bir zürafa yapıyorum. Zürafamın içine dönüyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu en tepesine düğümle sabitliyorum. Hemen yandakine atıyorum ipimi. Yine aynı şekilde bir zürafa, zürafamın içine bir kere batıyorum. Bir boncuk alıyorum. Boncuğumu biraz böyle ipiyle gevşek bırakıp bu şekilde sabitliyorum. Tekrar dibine. Bu şekilde devam edeceğim. Ben bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Gördüğünüz gibi hem zarif hem güzel hem de kolay yapımı. Modelimiz çok hoş. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.